Şundan da olsun bir iki tane. Ne oldu oğlum? Ne istiyorsun? Ver. Tamam. Tamam yeterli. Bir tane de poğaça.
Benim
Teşekkürler.
poğaça neyle olacak?
Sade olsun.
Kafanızı en başta.
Tamam. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Günaydın, çünkü saat daha dokuz. Ee, ne yapıyoruz, biz nereye gidiyoruz? Arkadaşım Nazlı var. Liseden arkadaşım. Ee, kahvaltıya davetliyiz. Ben dönüş yaptık ve bayağıdır görüşmediğim liseden arkadaşım Nazlı kahvaltıya çağırdı bizi. Kıvanç'la oraya gidiyoruz şimdi. Değil mi Kıvanç? Bu şekilde gidiyoruz. Uzun zamandır metroya binmedim. İlk defa bineceğim. Kıvanç'la birlikte bineceğiz. Bir de bakalım nasıl olacak. <clears throat> Kutudakiler alt üst oldu hep. Metroyu bekliyoruz değil mi Kıvanç? Sen ne oldu elin öyle? Nereye sürdün anneciğim?
Buraya sürdüm.
Oraya sürmedin ki. Dur dur sileyim. Allah Allah. Dur elini bir yere sürme, bekle. Omlet değil mi bu? Hmm. Bak teyze çok güzel masa hazırlamış sana. Gel şuradaki sandalyeyi çekelim de oturalım. Olur mu? Tamam. Hiç senden muhatap. <laughs> Benim sesim de düzelmedi bir ya.
Sen evet hala hastasın.
Aa, hasta değilim aslında, sesim kötü. <laughs> Evet.
Boğazın düzelmemiş. Antibiyotik kullandın mı?
Yok, ben doktora gitmedim ki.
Geç iyileşir antibiyotik kullanmadıysan.
Kıvanç burnunu silelim mi? Akşam kahve içince senin uykusu kaçıyor.
Aynen.
Ben kıza dedim ki şu kadarlık kıymalı börek koy dedim. Bir de şunlardan bir kutu yap dedim, tamam mı? Bir de, bir de Kıvanç'a poğaça bir tane dedim.
Hı hı.
Tamam dedi, siz kasaya geçin ben getiriyorum dedi. Sadece bundan yapmış.
Olsun.
İkisinin fiyatıyla bunu yapmış sadece.
Düşünme, evet, evet.
Bazen öyle salaklıklar yapıyorlar bizim evde.
Bir kere de ben bir tek bir tane poğaça istedim.
Ben aslında hiç getirme diyecektim. Ben fırına gidiyordum zaten öyle bir şeyler almaya.
Yok olsun ne oldu oğlum? Tamam ondan vereceğim, ekmeğini sürersin.
Sen aldım deyince ben de şey yaptım, sadece tahinli çörek aldım o zaman.
Kutuda hep şey oldu, üst üste geldiler hep.
Ama güzel görünüyor bayağı.
Avrupa Pastanesi'nin şeyleri güzel, afiyet olsun.
Kesene bereket canım benim. Ay avunla benim çok kötü bir anım var.
<laughs> Biliyor musun?
<laughs> Ay. Neyse şimdi pastaneyi kötülemek istemiyorum.
Aynen.
Ama yani zamanında bize iyi kazık atmışlardı.
Evet.
Allah.
Hı. Ona
Şey yapayım mı? Ee, içecek bir şey.
ne, ne var ki içecek?
Asitsiz bir şey yok ama galiba.
Soda falan, sabah sabah soda da olmaz ki.
Gazoz var, kola var, soda var.
Kola.
Ama hiç işte biz asit süt vereyim.
Boş ver, içmese de olur.
İçer mi?
İçmez.
İçmez mi?
İçmez.
Asitsiz bir şey de yok ki.
Yok boş ver.
<laughs> Bizimkiler hep böyle içtiği için. Ay ben çocuğuma çatal çıkarmamışım yerde yine.
Çatalı yok, tabağı yok. <laughs> Küçük bir tabak.
Seni, seni al Allah vermedik Kıvanç.
Çay, tamam anneciğim. Çay soğusun, sana da vereceğim.
Ben sana çay doldurayım. Çay içiyor İçiyorsa doldurayım.
Ha ha evet, soğuk çay. Biraz soğuk suyla birlikte.
Koyayım mı aşkım?
Tamam, bu senin tabağın bak. Tamam oğlum. Ne istiyorsun? Bu.
Kıvanç'a da verelim bir tane kurtlu vardı.
Bu. Çay. Tamam, teyze koyuyor sana da.
Ha bize.
<laughs> Konuş, konuşmadan mimiklerle hareket ediyor.
Yam yam.
Ben bazı çocuklar anasını da dinlemiyor. Kimseden korkmuyor. O da artık arsızlıktan mı oluyor? Ne diyor?
İşte diyorum ya, bazı çocuklar böyle umursamaz, arsız oluyorlar yani.
Hı. Seni de mi görsün kamera? Ben şimdi diyecekler ki çocuk kahvaltıda gazoz mu içiyor demesinler diye seni kenara sakladım.
Hayır, kahvaltısını yaptı Kıvanç, değil mi Kıvanç?
Eti mi? Nereye eti?
Kahvaltısını yaptığı için ödül kazandı.
Evet.
Hava çok sıcak çünkü ne yapsın çocuk?
Aynen. Ödül şeyi.
Ödül kazandı.
Yoksa güneşten net de çıkmıyoruz ha.
Aynen. Ben yedim ya.
Hı.
Ben <laughs> diyecekler bu kız sütyenle kahvaltı.
Evet. Büstiyer.
<laughs> Biz ya arkadaş, hava çok sıcak.
Sütyen değil. Arkadaş, YouTuber arkadaşım <laughs> Nazlı Sarı'nın evine davetliydik bugün. Kahvaltı sofrasına.
Kahvaltıdan da hiçbir şey kalmadı.
Ha, yedik hep.
<laughs>
Nazlı'nın da YouTube kanalı var bu arada.
Evet arkadaşlar, yirmi iki tane abonem var.
Na ha.
<laughs> Destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz.
Evet, Nazlı Sarı.
Şimdi böyle olduğuma bakmayın, çok güzel yerleri geziyorum. <laughs>
Nazlı'nın e, video içerikleriyle benimkiler çok farklı. Yani benim tam ev hanımı içerikleri. <laughs> Nazlı'nınki gezenti, bekar kız içerikleri.
Aynen.
Geziyor. Gezdiği yerleri çekiyor.
Çoluğum yok, çocuğum yok. <laughs>
Aynen, çoluk çocuk yok, geziyor. Ne oldu, ne istiyorsun? Bu benim gazozum.
Bak senin
Hava çok sıcak, çay may içilmiyor yani, biz de gazoz içiyoruz.
Vallahi artık
Ne oldu oğlum?
çaylarımız yarım kaldı, bardakta demledik ama.
Dursun onu. Ben çay sevmiyorum zaten.
Ben de yalan yok, öyle kahvaltı diye demledim, ayıp olmasın diye.
Aynen. <laughs> Ayıp olmasın.
<laughs> Bizim Türk milleti alışkın ya, benim annemler falan da öyle çok garip geliyor çay içmeyince. Hani nasıl çay içmezsin?
Evet.
Annem bana diyor ki nasıl çay içmeden? Anne diyorum bu sıcakta ne çayı ya? <laughs> Allah aşkına soğukta bile içmiyorum.
Annem bazen diyor ki yoldan dışarıdan geliyor. Çok susadım, çay koysana.
Ha, <laughs> su iç değil mi?
<laughs> Susadıysan su iç. Niye çay içiyorsun bu sıcakta?
Bir de şey çok yorgunum çay koy hani yorgunluğu gidiyor.
Ne aynen.
Alışkanlık. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Yoksa sabahtan beri çay içmedim, başım ağrıyor.
Bence kesinlikle alışkanlık. Çünkü benim de kahveye öyle mesela. Normalde hiç öyle bir şeyim yoktu. Aa işte kahve içmeden uyanamam falan tripleri var ya, hiç öyle değildi.
Benim hiç öyle değil.
Ama şu an gerçekten öyleyim. <laughs> Hani böyle
Bir de böyle zift gibi kahve içiyorlar. Hiçbir şey koymadan.
evet öyle.
Sade kahve.
Şu an bak mesela sütlü kahve falan eskiden biliyorsun böyle köpüklü möpüklü değişik kahveler yapıyordum.
Hmm.
Şimdi full filtre kahve ya da işte böyle acı shot espresso falan.
Yok, ben içemiyorum valla.
Ya da böyle Türk kahvesi. Türk kahvesi zaten acayip tabii. Günde bir tane içmesem olmaz. Dün içmemiştim mesela, gece içtim uyuyamadım.
Benim içeceklere karşı hiç böyle bir şeyim yok.
Zombi gibiyim ama.
Yani şu olmazsa ayılamam, bu olmaz.
Bilmiyorum kafein.
Soda içerim.
İşte alışkanlık.
Limonata.
Bak Dilan da mesela soda manyağı.
Soda içerim.
Maden suyu var ya, midesinde problem var ya.
Şey,
Her şeyin üstüne soda içiyor.
bizim sınıfta Aleyna vardı ya, dokuzuncu sınıfta. Zayıf, kısa boylu.
Ha ay.
O sürekli soda içiyor. <laughs> Elinde soda şişesi eksik olmuyordu.
Aynen, bir de sürekli alıyordu, hatırladım şimdi.
Şarapçı gibi. <laughs> Aynen.
O tipi geldi gözümün önüne. <laughs> Dilan da öyle, bir yere gidiyoruz oturuyoruz ya, direkt bak girer girmez böyle ben bir maden suyu alayım. <laughs> Ben bir maden suyu alayım.
<laughs>
Her yerde kızın artık midesinin üçte üç, biri suyu yani şey soda.
Aslında zararlı değil mi çok fazla içmek? Mideye zarar veriyor.
Ben öyle çok içmem Türk kahvesinin yanına falan yani.
Valla ben biz alıyoruz. Ben kahvaltıda bir tane içiyorum. Öğlen bir tane, akşam bir tane. <laughs> O altılı soda bir iki günde bitiyor bizim yani.
Hmm. Bizde de üç tane aldık koli. Yok dört tane koli aldık. Bir tanesi daha yeni bitti. Bir hafta oldu düşün yani.
Hmm.
Öyle biz sadece şey ya Churchill yapıyorum akşamları böyle limonlu falan ya Türk kahvesinin yanına içiyoruz.
Ama bizim çok biter. Hı hı.
Öyle çok şeyim yok yani sodayla. Öyle yani o videoda hiç konuşmamışım ama bilinçli yapmadım yani. Unutmuşum, hiç konuşmadım.
Bazı videolarda ben de konuşmayı unutuyorum. Bazen konuşmuyorum. <laughs> Alt yazı eklediğimde ben de bir ara şeye gittik ya, Hababam sınıfını gezmeye.
Aynen.
Orada mesela içini çekmişim, ben hiç konuşmamışım, unutmuşum.
Hı hı.
Sonradan arkadan ses ekledim oraya.
Bir de işte şey gezdiğimiz yerler hep müze ya. Şimdi içeri giriyorsun, sessiz olman gerekiyor. Milletin içinde de bir şey anlatmaya da utanıyorum yani.
Nazlılar hep müze geziyor. <laughs>
Ay, utanıyorum milletin içinde de bir şey anlatmaya.
Ee,
Eve bir geldim yedi sekiz tane video çekmişim, hiçbirinde ses yok.
hiç ses yok. Anlat, anlatmak gerekiyor. Ben bazı YouTuber'ları izliyorum.
Aha.
Anlatıyorlar. Şöyle oldu böyle gereksiz bir sürü şey konuşuyorlar. Biz hiç konuşmuyoruz.
İşte dün dublaj ekleyeyim dedim. Biraz akşam oturdum edit yapayım diye. Böyle başını falan yaptım, sonra çok sıkıldım. Çünkü yani bütün video boyunca yirmi beş dakikalık videoda sadece son, son beş dakikası konuşmuşum.
Hı.
Başka hiç konuşmamışım. Hepsine dublaj ekleyeceğim. Bir de ne konuşacaksın yani? E, şimdi müzeyi geziyorsun.
Mesela
İlla ki müzeyle ilgili bir şey anlatman gerekiyor. E bakıyorum müzeyle ilgili bir şey anlatıyorum. Bu sefer Yani saçma mı oldu diyorum. İşte ay yanlış bir şey mi söyledim acaba? Baştan al, baştan al. Zaten o videomdan
Zaten seninki da- kolay gibi ama daha zor senin video içeriklerin.
ya doğaçlama olmayınca, dublaj olunca çok zor oluyor. Mesela şu an kamerayı atıyorum, açtık, sohbet ediyoruz.
Yani konuşuyorum.
Hani ne oluyorsa onu çekiyor.
Daha kolay.
Ya da dışarıya çıkıyorsun. İşte merhaba bugün şuraya gidiyorum falan ya da şu işi yapıyorum. O öyle gelişiyor zaten.
Aynen.
Kendiliğinden söylemiş oluyorsun. Ama dublaj ses kaydediyorsun. Olmadı ya, bir daha söyleyeyim. Ay bunda ay işte dilim sürçtü falan böyle o olmuyor yani, çok saçma oluyor.
Ha. Yazarak, yaz, yazacaksın, okuyacaksın öyle dublajlarda. Ne olmuş? Yani.
Kıvanç. Kıvanç.
<laughs>
Kız bu çok tatlı olmuş kız. Sen ne yapıyorsun aşkım?
Yakışıklı olmuş.
Ne yapalım, geldik. <laughs> Uğraşıyoruz.
Tatile gittiniz geldiniz.
Ha, geldik evet.
Bir de gömleğini yapasın.
Niye öyle çabuk döndünüz hemen?
Çabuk mu?
Bir ay oldu da çabuk mu?
Bir ay kaldılar.
Bir aydır oradaydı.
Bir ay oldu mu?
Ben, ben dedim
Tabii canım, bir ayı geçti.
Ben dedim bir hafta iki hafta.
yerleşecek.
Ay bir ayı geçti bile. Bir ay yirmi iki Haziran'da gittik.
Tabii bir ayı geçti.
yirmi altı, yirmi beş Haziran, yirmi beş Temmuz'da geldik.
Aynen.
Bir ayı geçti evet.
Çok iyi oluyor ya.
Cansu yerleşmişti oraya.
Yerleştim, gelmek çok zor oldu.
Dedim gelmeyecek herhalde daha.
Güzel miydi?
Güzel, sıcak.
Güzel.
Orası güzel yapmış. Bende de bunlar var. Ben zaten sizden gördüm, BİM'den aldım. Geliyor.
Güzel oluyor kız onlar tatlıya matlıya çok.
Evet. Sen buna çilek koydun değil mi? Sen de buz koymuşsun. Ben de dün portakal şeyi yaptım. Dilimledim. Şeye koydum. Su koydum, buzluğa attım.
Dün şey limonlu falan da yapıyor.
Portakal da çok fresh, çok güzel oluyor.
Evet.
Limon da olur.
Ayağım görünüyor kameradan.
Şey yaptım.
<laughs> Şeyde e, normalde limonlu yapıyorum.
Sodanın içine attım. Güzel oldu. Limonlu sodaya.
Dün de Magnolia'dan çilek arttı. Dedim bir de öyle deneyeyim. Güzel oluyor belki.
Aynen. Kıvanç da uyudu burada.
Maalesef ayarlayamayacağız ki yağmur yağıyor. Şaka gibi şu an.
Nazlı'nın YouTube kanalındaki videolarını izliyoruz.
Şöyle bir ortak alanı var göl kenarında. Etkileşim kasıyoruz.
Kıvanç da uyuyor. Aynen. Ben izleyememiştim. O zaman yazlıktaydım.
Yani evlerin içinde zaten birazdan göreceksiniz dekorasyonları, şurada selenk tabloları.
Sapanca Bulu.
O kadar huzurlu bir yer ki yani ne diyebilirim, nasıl anlatabilirim?
Kıyafet değişikliği yaptım. Çünkü giydiğim body çok sıcaktı ve çıkıp çıkıp duruyordu. Üstüme bir de bir şeyler yedik. Karnım şişti falan. Böyle böyle çok sıktı, daralttı. O yüzden Nazlı böyle bir bluz verdi, bunu giydim. Kıvanç da uyudu. Çok terledi. Onu da tişörtünü değiştirdim terlediği için. Şu an canım da yok.
Anne bu kimin?
O senin.
Bu da senin.
Bu da benim. Şimdi şeye gideceğiz. Oturduk, kahvaltı yaptık. Kahve falan içtik. Tatlımızı yedik. İşte Dila, Nazlı, işte Nazlı'nın annesi, işte Dilan, Dilan'ın annesi falan. Onlar pikniğe gideceklermiş. Zaten önceden planlamışlar. Nazlı hep <laughs> Dilan'ın planı varmış. Hem Nazlı ile benim planım falan. İkisi de aynı güne, güne denk geldi. İkimizi de iptal edemediği için buradan kahvaltıdan sonra işte kahvaltı yaptık tabii saat beş, beşte Dilan işten çıkıyormuş. Saat beş gibi Dilan bizi alacak herhalde. Dilan alacak değil mi Nazlı?
Dilan alacak bizi, birlikte oraya gideceğiz. Değil mi Kıvanç?
Yalnız ben bunu ters giymemişim kız. Etiketi öndeymiş.
Allah Allah.
Aynen.
Şey gibi daha böyle bir açıktı.
Evet, etiketi
Ters, ters giyince arkası yuvarlak olur. Nazlı da üstünü değiştiriyor.
çok sıcak.
Böyle piknik çal. En sevdiğim şey piknik yapmak, biliyor musun?
Evet, ben de çok seviyorum.
Mesela şey parka falan gitmiyor bizim oradaki parka. Böyle bir şeyler hazırlamayı, sefer tasına koyacağım, termosa çay yapacağım.
Ben de çok seviyorum.
Ben bunları gördüm. Nereden aldın sen bunu?
Onlar ta ne zaman nereden aldığımı bile hatırlamıyorum.
Bunlar A yüz bire BİM'e falan geliyor ya. Aslında bir yandan almak istiyorum.
Büyük ihtimalle oradan bir yerden almışlar.
Bir yandan almak istiyorum. Bir yandan diyorum ki o kadar kalabalık piknik falan yapmıyoruz. Zaten biz Kıvanç, ben, Burak falan yapıyoruz. Al.
Bu açıklardan vereyim mi bir tane?
Sen şu açık olanlardan var.
Gidince açalım onu, olur mu? Dökülmesin.
<laughs> Onu isterim. Ver onu bakayım bana.
Tamam aç onu da aç ya, fark etmez.
Tamam, ver onu bana. Ver. Şöyle piknik çantası alıyoruz. Nazlı şöyle abur cuburlar falan ayarlıyor. Nazlı teyze gelince açacak. Şöyle bir piknik şeyi var. Organize. Ne bu? Piknik seti var. Ha, piknik seti. Bardaklar falan var. Şöyle plastik tabak var. Şöyle bir kilim gibi bir şey koydu Nazlı. En sevdiğim şey piknik. Bayağı oldu pikniğe gitmeyeli, piknik yapmayalı. Mecbur gitti onu aldı ha.
Alsın alsın, bir şey olmaz. Ben şey...
Yani hiç üşenmem yani. Mesela Burak'la oturuyorduk, dedi ki çay olsa da yesek, bir yastık olsa da yatsam şurada falan.
Hı hı.
Gittim hemen ayarladım, yaptım, getirdim yani.
Ya öyle rahat da edemiyorsun. Piknik alanlarında öyle değil. Şey, yani rahat bir ortam oluyor böyle.
Aynen.
Ne alayım, bisküvi şundan alayım.
Kıvanç gel otur istersen, gezmeye gitme, dökülmesin diye.
Çocuklu zaten gidilecek en böyle mantıklı yer bence piknik.
E bizim Kıvanç'la <laughs> yapabileceğimiz maksimum aktivite piknik.
Öyle.
Açık bir de güvenli bir ortam olacak.
Aynen.
Gel.
Bizim şimdi gideceğimiz yerde park falan da var. Salıncaklar var. Hemen oturduğumuz yer.
Ben parka ben hiç gitmedim oraya. Neresiydi?
Aydos Ormanı.
Aydos Ormanı'ymış. Hiç gitmedim oraya.
Hı hı. Ya oranın şeyi falan çok keyifli. Böyle göl kenarı, işte masalar, böyle hava serin falan.
Ha.
Şunu da alalım. Orada yiyen olur illa. Şimdi böyle abur cubur bir şeyler hazırlıyoruz.
Ben kamerayı buraya çeviriyorum, oraya gidiyor.
Ben dolaşıyorum, sen kameraya. Şöyle iki tane cips koydum.
Telefonu çalıyor.
Telefonum çalıyor bir saniye.
Ver Kıvanç. Şöyle cips, bisküvi, abur cubur falan. Şöyle bir piknik sepeti. Dilan'ı bekliyoruz. Dilan gelecek birazdan.
Gelmiş mi?
Gelmiş mi?
Bir saniye.
Tam önünde gözükmüyor.
O değil de babamın bir arkadaşı gelecekti de bir şey istemeye.
Şu beyaz araba mı? He.
O geldi mi diye baktım, aramış da.
Hı.
Öyle yani, böyle atıştırmalık bir şeyler alacağız.
Gelmemiş.
Soldan sarma börek falan alacağım.
Hı hı.
Bizim burada bir tane pastane var. Çok güzel yapıyorlar. Sarması çok güzel.
Gelmemiş mi?
Bir de bence böyle aktivitede işte doğum gününde vesaire sarmayı dışarıdan almak aşırı mantıklı bir iş.
E şimdi evde kim uğraşacak, kim yapacak yani?
Bu da sabah kahvaltıya tahinli çörek almıştım ama hiç yiyemedik.
Ben tahin sevmiyorum zaten. Keşke sorsaydım. <laughs>
Ben de çok seviyorum. Buradaki de güzeldi. Ne bileyim yeriz diye aldım ama orada yenir illa çayla.
Ona da bir saklama kabına koysana.
Ha,
Ya da bir poşete koysar bulaşık çıkarma ya da. Dökülmesin diye dedim.
ya büyük bir şey üstü alırız ya, bir şey olmaz.
Hmm.
Büyük bir poşet alırım birazdan. Başka ne koyacağım? Annen evde mi bekliyor?
Dur dur. Otur Kıvanç.
Hocam
Bizimkiler hiç ben bağlamadım.
Kucağına alırsam nasıl olacak?
Ben bilmiyorum.
Hı.
Ay kolumu bir bağlayayım.
Ee Cansu.
Ne yapalım? Çoluk çocuk uğraşıyor ama. <laughs> Uğraşıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Hiç ben de ne yapayım işte.
İşten çıktı.
İşten çıktım.
<laughs>
Artık özgürüm.
Beni istifası verdi.
Anne.
Efendim?
Ablama bak.
Hı?
Yakacağım.
Tamam bakarız. Uf.
Aynen aşağıda da yer yok zaten.
Şu aşağısı güzelmiş.
Artık boşalırsa ineriz sonra da.
Ha. Burası esiyormuş ha. Bir de her yer mangal. Şu arkada gölet var. YouTube'a çekiyorum. Biz olduğumuza göre bizimdir yani. Telefonunu az ortalığa bırakma, çantama koyuyorum. Pazar günü ya bugün bir de. Kıvanç otur.
Bunu anca böyle çapraz saracağız.
Çapraz.
Ay balonu patlamasına çok üzüldüm ya. Dünya para vermişler. Bari bir çocuk görseydi de öyle patlasaydı.
Değil mi? Bir şey olmaz, öyle de olur. Masalar ücretlidir yazıyor. Masalar ücretli lan.
Aha.
Ha, kaç para?
Şöyle normalde semaver alırsan masada ücret almıyorlar.
Ee?
Ee, ama semaver veya mangal almazsan e, otuz lira falan.
Ha. İyi, çok da pahalı değil.
Pahalı değil. Semaver alırsan zaten.
Aynen. Bu arada Dilan'ın kardeşinin doğum günü. Bu amaçla buradayız. Dilan'ın kardeşinin doğum günü için. Kıvanç ne oldu? Ha, orada salıncak var. Sallarım ben seni. Şurada göl var.
Bu adamın dumanı direkt bize geliyor ya.
Evet. Aslında bu masada oturabilirdik biliyor musun Nazlı? Burada oturabilirdik. Boştu biz geldiğimizde.
Ben galiba.
Kıvanç gel. Oğlum orası paralı şimdi.
Dur dur şu gölü çekelim. Bak çok güzelmiş Aydos Ormanı. Ay bu merdiven çok yüksek Kıvanç. Kaymayalım da. Şöyle. Bak bak bak. Salıncak kurmuşlar, gördün mü? Hamaklar falan da var. He, böyle aşağı dinilebiliyor Kıvanç. Şöyle. Aa, bak çok güzel valla.
Ben korkarım.
He, bak şu karşıda da piknik yapanlar var. Ormanın içerisinde. Hazırla bakalım masayı. Zaten koca masa. Kıvanç'ım oturur musun?
Almadılar ya.
Hı?
Çok almadılar diyorum kaç saat.
Kıvanç hayır. Orada var.
Nasıl küçük ya, yerim seni.
Sen de yeni yeni şeyler yapıyorsun ha. Gerçi Kıvanç'ın elinden küçükken çok aldılar da ondan.
Ama artık gücü yetenden alıyor.
Evet. Üstüne bir şey bir şey koy da uçmaz. Pastayı tam ortaya koy Nazlı. Uçmasın.
Sırası değil şimdi de. Zaten çok korkuyorum.
Da bir şey yapmaz. Şey hırkayı vur da gitsin. Sen kaçtıkça sana geliyor.
Şerefsiz arı. Vallahi pastanın kokusunu aldılar ha.
Kıvanç'ım balon uçar gider dur. Vereceğim sana. Dur Nazlı teyze şey yazın.
İçecek bir şey almamışlar.
Hmm, sen soda koyacaktın unuttun.
Pasta çıkarmıyorum çünkü.
Bakayım nasıl pasta. Dilan şimdi annesini falan almaya gitti. Nazlı'nın annesini falan, kardeşlerini. Bize dedik masa tutalım. Ayarlayalım.
Aa, pasta çok güzel görünüyor.
Güzelmiş.
Normalde çikolatalı sevmem ama güzel görünüyor.
Güzel. Kıvanç nerede? Hı. Çıkar çıkar. Hı.
Şöyle. <laughs> Dilan'la... Aa, oğlum dur lan, masaya düşeceğim. Dilanları bekliyoruz. Dilan annesini falan kardeşlerini almaya gitti arabayla. Bekliyoruz. Balonların bir tanesi patlamış. Kaçtı, bir tanesi ayakta duruyor. <laughs> Aynen. Bu arada masalar ücretli. Masada oturmak için semaver veya mangal mı almak gerekiyor?
Aynen, ya masa ücreti sadece veriyorsun ya da masa ücreti vermemek için hem semaver hem mangal gerekiyor.
He, anladım.
Eğer semaverle mangal alırsan masa ücreti almıyorlar.
Şimdi sen semaver ve mangal alıyorsun, alıyorsun, alacağım, masa ücreti vermeyeceğim.
Masa ücreti almıyorlar, otuz lira.
Hmm.
Eğer ki e, sadece semaver alırsan hem masa ücreti hem semaver, o da yetmiş lira yapıyor.
Mangal? Şimdi siz hangisini aldınız?
Masa otuz lira, semaver. Bir semaver aldık.
Ha iyi.
Aşkım az kaldı bak gel. Ama Kıvanç pastayı bozmaya çalışıyor şu an. Mahmut yapma anne.
<laughs> Çocuklarla hiçbir şey yapılmıyor. Çocukla hiçbir yere gidemiyorsun yani ya. Çocuk çok önemli. Çocuk çok önemli.
Mahmut dur anne. Cansu'nun YouTube kanalına video çekiyorum şu an.
Ben aldım.
Ya bu kadar arkadaşının YouTube kanalını düşünen bir kız da olamaz ya.
Biz ancak tıkınıyoruz burada.
O kadar çiğ köfte aldınız bari yiyin.